Evet başkanım, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben AHMET BAHÇECİ, DİYARBAKIR ÇÜNGÜŞ Dernek Başkanı. Önce de şunu söyleyeyim. Bizi bu aralara toplayanlar ve bu bir haftayı böyle eğlenceler içinde, tanışmalar içinde, iyi günler içinde bizi bir araya getiren başta Sabri Başkanım olmak üzere Çermik Belediye Başkanı'na, Belediye Kaymakamlığı'na ve bizim burada ilçe başkanımıza hepsine can gönülden teşekkür ediyorum. Ve gelen dernek başkanlarımıza ayrıca özellikle teşekkür ediyorum. Ben kendimi kısaca olarak anlatmış olayım. Ben 2007 yıldan beri bu dernek işleri içindeyim. Çüngüş'te ve Çermik'te taziye evi yokken 2007 yılında Fırat'ın önünde benim kendi köyüm Geçit yani Hoya köyünde 4 katlı bir inşaat yaptı. O inşaatın içinde taziye evi, Bay Bayan Camisi, İmam Lojmanı ve tam küllesiyle bunu bitirdik. Akabinde 2008 yılında 85 milyar gibi bir masraf ederekten eski camiyi Bayanlar Taziye Evi'ne çevirdik.
Hayırlı uğurlu olsun.